Zannediyorum ki resmi sonuçları alarak kapatacağız. Tabii karşı görüş olmazsa, Trump tekrar oyların sayılmasını istemezse, çünkü bu ihtimaller de var. Gidelim hemen Ahlatcı Yatırım'a. Barış Ürkün olacak orada karşımızda. Bütün bu belirsizlikler piyasaları nasıl etkiliyor Barış? Özellikle Biden senaryosunun dün bir miktar gelişen ülke kurlarına yaradığını görmüştük. Riskli varlıklara biraz talep gelmişti Biden öne geçtiğinde. Sence bu trend devam eder mi eğer seçimin kazananı demokratlar olursa?
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum öncelikle. Evet, yani dünyanın gözü şu anda ABD seçimlerinde olmaya devam ediyor diyebiliriz. Dün de zaten seçim atmosferi içerisinde gelen haber akışlarında, gelen eyalet sonuçlarında ibrenin değişkenlik göstermesiyle birlikte bir taraf Trump'a, bir tarafta ibre Biden'a döndü. Bu gelişmelerle varlık fiyatlamalarında da sert hareketlerin yaşandığını açıkçası gözledik. Tabii baktığımızda son gelen verilere göre incelersek eğer Biden'ın 264 sandalyeyle şu anda önde olduğunu görüyoruz. Trump'ın 214 sandalyede kaldığı şu anda gözleniyor. Bu sonuçlar bakıldığında özellikle riskli varlıklar özelinde biraz memnuniyetle karşılanmış gibi gözüküyor. Yani Biden'ın başkan olması şu aşamada biraz kısa vadede olumlu olarak yansımış gibi gözüküyor. Ama genel itibariyle bakıldığında Senato ile Temsilciler Meclisi arasında bir nasıl durum gerçekleşecek? Herhalde biraz o önümüzdeki günler içerisinde fiyatlama içerisine girebilir diye açıkçası söylememiz gerekiyor. Açıkçası Trump'ın da matematiksel olarak seçilme ihtimali hala devam ediyor. Onu da eklememiz lazım. Şu anda 5 eyalet kaldı. Oyların hala sayımı devam eden. Bu 5 eyaletten 4'ünde Trump'ın önde olduğunu şu anda son baktığımda görebiliyorum. Burada bir tek Nevada'da Biden önde ve eğer bu 5 eyaletin 4'ünü Trump kazanırsa 268 sandalyeye ulaşacak ve kilit eyalet Nevada olacak bu noktada. Ve Nevada'da da sayımlar durmuş durumda. Yani kısacası seçimle ilgili belirsizliğin biraz daha süreceği nokta bu noktadan itibaren herhalde değerlendirmemiz gerekecek. Trump'ın da bazı eyaletler için yüksek mahkemeye başvuracağına dair açıklamaların gelmesi bu belirsizliği ortaya çıkartıyor. Nevada'da az önce bahsettiğim gibi 6 sandalye var. Burada çıkacak sonuca göre Biden kazanırsa 270'e ulaşıp başkanlığı alacak. Ama bu noktada Temsilciler Meclisi'nde Demokratlar kazanıyor ama Senato'yu Cumhuriyetçiler alacak gibi gözüküyor şu aşamada ve bir bölünmüşlük ortaya çıkacak ve bunu şuraya bağlamak gerekiyor açıkçası. Mali teşvik konusunda beklentiler ne yönde şekillenecek? Bundan sonraki süreç herhalde fiyatlamalar anlamında bu kısa vade içi herhalde görünüm içerisine girebilir. Nitekim baktığımızda seçim öncesinde yine bu bölünmüş kongrede bir sonuç çıkmamıştı ve bundan sonraki süreçte de buradan bir zorlanma ihtimalinin fiyatlaması devreye girerse bir ters fiyatlama biraz daha gözleme ihtimali belki olabilir. Bunu ihtimaller içerisinde herhalde değerlendirmemiz gerekecek. Ama tabii baktığımızda şu anda bir belirsizlik hala devam ediyor. Sonuçlar biraz daha sonra gelmesi uzayabilir. Sonucun kesinleşmesi uzayabilir. Bunun da özellikle riskli varlıklardan ziyade tahvil tarafındaki fiyatlama olarak yaşandığını açıkçası gördük dün itibariyle. ABD 10 yıllık tahvil faizleri %0.95'ten 70'li seviyelere kadar geri çekildi. Bu tarafta bir talep artışı olduğunu gördük. Burada bir riskli fiyatlamana riskten kaçış eğiliminin yaşandığını gördük. Önümüzdeki süreçte dediğim gibi bu belirsizliğin fiyatlamalarını dalga boyutu biraz daha yüksek şekilde görme ihtimali açısı değerlendirmemiz gerekecek diye düşünüyorum. Bunun yansımaları Borsa İstanbul tarafına baktığımızda olumlu olarak bizim tarafa da yansıdı. Borsa İstanbul tarafında da yükseliş tarafında yükseliş eğilimi gördük ve 1164 üzerinde bir yükseliş eğilimin yaşandığını şu aşamada görüyoruz. Ve baktığımızda ABD vadeleri yine pozitif fiyatlama yapıyor şu anda. Biden fiyatlaması gerçekleştiriyor ve açılışta büyük ihtimalle bizim tarafta da pozitif tarafta yapacağımız beklentisini de burada paylaşmamız gerekiyor. Benim burada izlediğim ilk direnç 1182. Bunun üzerine geçme ihtimali yaşanırsa biraz daha yükseliş potansiyelinden bahsedebiliriz. Ama dediğim gibi biraz daha dalgalı bir hareket olma ihtimaline karşı temkinli olmanın gerektiğini de bu noktada değerlendirmemiz gerekecek. Aşağıda 1155 ile 1135 civarında da önemli destek bölgelerimiz var. Bunun üzerindeki tutunmanın devamında takip ediyor olacağız. Tabii kur hareketine bakacak olursak dün değişkenlik gösteren sonuçlara göre kur tarafında da çok ciddi hareketler meydana geldi. 8.40'ın altına inen hareketler gördük. Yani şu aşamada baktığımızda yeniden 8.46'ın üzerinde bir hareket eğilimi var. Benim burada beklediğim ilk sınır 8.54. Bu direnç eğer aşılmaya başlarsa biraz daha yukarı hareketin devamını görebiliriz. Son iki günde dolar TL'nin yani Türk lirasının gelişmekte olan para birimlerine göre biraz daha negatif ayrıştığını görüyoruz. Yani bu seçim atmosferi içerisinde diğer para birimlerinde biraz da değer artışı var.
Evet.
O yüzden 8.54 yukarıda sınır takip edeceğim. Aşağıda 8.35-8.40 civarında açısı buradan gelecek tepkiler açısından önümüzdeki günler içerisinde değerlendirmeli diye de açısı düşünüyorum. Merkez Bankası toplantısına kadar da biraz daha hareketlerin devamını görebiliriz yukarı yönlü diye düşünerek orayı tamamlayayım.
Çok teşekkür ediyoruz Barış Ürkün aktardıklarınız için diyelim. Ahlatcı Yatırım'dan Barış.